IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Mercedes Sprinter geldi. Kamyonet. 2300 motor. Abi YouTube'da bizi seyretmiş. Sistemimizi bu şekilde montajladım. Giriş yerimi şu şekilde yaptım arkadaşlar. Arabamız Mercedes Sprinter kamyonet şeklinde 2300 motor. Şöyle göstereyim. Arabayla tecrübeye çıkmayacağım. Arabanın sahibi şu anda ofiste. Arabayla bize niye gelmiş? Nasıl tavsiye üzerine mi ya da YouTube'da görerek mi gelmiş? Bir iki dakika sohbet edeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Telefonla gitmesinler. Doğru. Oradan da ilk arabayla yaparken hani böyle şeyler yapar. O bizim bugün ev. Volkswagen bütün araba üreticilerini satın alıyor. Evet.
Abi merhaba.
Beyefendi sohbet edebilirsin.
Merhaba. Merhaba.
Abi IEMS ailesine hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ne oldu da bize geldin abi? Bize bir iki dakika anlatırsan seviniriz.
Ama Derya Ustam genelde YouTube'da filan cihaz kullanıcıları veya sizi izledim. Kendim de kamyoncu, tırcı olarak yakıt masraflarım yüksekti. İzleyerekten güvendim, çıktım geldim.
Nereden geliyoruz?
Karşı Maltepe'den geldim kendim.
Tamam abi.
Bakırköy'e. Ankara'da olsam yine gelirdim bu cihazı taktırmaya. 3 yaşına kadar ustamıza güveniyorum.
Allah razı olsun. Abi merak etme, ben senin o güvenceni hiçbir zaman sarsmayacağım. O gasperin altındaki yumurtayı da kırdırmayacağım inşallah. Arabanın işi bitti. Tecrübesini yapmıyorum çünkü akşam trafiği, siz daha iyi bilirsiniz. Ama neler hissettiğini bize dönüşüm olarak sağlarsanız çok sevinirim abiciğim.
Ben yolda kendim bakarım yürüyüşüne, gidişine, cihazın memnuniyetini size tekrar arar söylerim.
Tamam. Tamam. İnşallah abi. İnşallah.
Öncekiyle sonraki arasındaki
Arasındaki farkı.
Önceki, sonrakini, devamlı gittiğim yollar bellidir zaten, standarttır. Arabamın bütün şeklini biliyorum.
Tamam abicim.
Gerektiği zaman bütün detaylarını arar, Derya ustamıza bildiririm.
İnşallah. Abicim ayağına sağlık.
Aracımız aracımız ne? Mercedes.
Mercedes Sprinter.
Aracımız Mercedes Sprinter. Yani ben güvenerek geldim, aracımı teslim ettim. Hiç kimse tereddütte kalmasın. Bazı insanlar diyor yok bunu işte başka müteahhitler borularına koyuyor.
Bulamamış da bu bulmuş. <laughs>
Bunu Mercedes'in işte mühendisleri bulamamış da bizim Türkler mi bulmuş diyerek korkuyorlar, çekiniyorlar.
Evet.
Ben korkmadan çekindim geldim ustamızın yüreğine sağlık, eline sağlık, güvendim geldim.
Allah razı olsun.
Herkes çıkıp gelebilir, güvensin. Ben de detaylı bilgileri yine arar
Söylersiniz.
söylerim.
Geri dönüş videosu istiyoruz.
Geri dönüş videosu göndereceğim ben.
İnşallah.
Teste hiç ben gerek duymuyorum.
Tamam güzel abim. Lafın bittiği yeri söyledin.
Saygılar, sevgiler.
Çok teşekkür ederim. Saygılar bizden efendim. Hoşça kalın. Bir mukabele. Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Saygılar diyorum efendim. Hoşça kalın.